Herkese merhabalar. Ben psikolog Rümeysa Kılıç Kuşcu. Bugün sizinle birlikte depresyon konusunu ele almak istiyorum. Depresyon, kişileri oldukça önemli derecede etkileyen bir hastalıktır aslında. Öncelikle depresyonun tanımından başlayalım. Ne gibi kriterler olduğunda biz depresyonda olduğumuzu düşünüyoruz. Bunları biraz ele alalım. Depresyondaki düşünce hatalarına bakalım ve depresyondan nasıl çıkarız sorusunun cevabını birazcık cevaplamaya çalışalım. Öncelikle depresyon nedir? Depresyon, kişinin kendini çökmüş, hiçbir şeyden keyif alamayan halde hissetmesidir aslında. Biz kişi önceden yaptığı uygulamalardan ya da etkinliklerden artık zevk alamıyorsa, kendini halsiz, bitkin, yorgun, çökmüş şekilde hissediyorsa depresyonda olabileceği tanısını düşünürüz. Kişiler şu belirtileri taşıyorsa depresyon riski yüksektir. İştahta değişiklikler, artma ya da azalma, uyku problemleri, odaklanma problemleri, yani artık bir şeylere odaklanamıyor olmanız. Daha sonra kişinin daha önceki zamanlarda yaptığı aktivitelerden artık keyif alamama. Bu gibi durumlar kişinin depresyonda olabileceğini düşündürür. Son iki haftanızı düşündüğünüzde bu duyguları veya bu durumları ne kadar çok hayatınızda hissediyorsunuz? Biraz bunları sorgulamak gerekir. Tabii ki terapi sırasında bunları daha detaylı şekilde konuşuyoruz. Bunları detaylandırıyoruz. Depresyona neden olabilecek düşüncenin ne olduğunu çalışıyoruz. Kronikleşmiş bir depresyon varsa bunu daha farklı metotlarla da birleştirerek çalışıyoruz. Ve depresyona yönelik testlerimiz de mevcut. Bu testleri de uyguluyoruz. Ama tabii ki illa sadece o testin sonucu yüzde yüz doğrudur diye bir şey yok. Bizim klinik gözlemimizle birlikte bu testin birleşmesi depresyon sonucunu daha doğru şekilde veriyor bize. Depresyona neden olabilecek bazı faktörler vardır. Tabii ki birçok faktör var ama ben birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Özellikle son zamanlarda yaşanan değişiklikler, örneğin işsiz kalmak, maddi olarak sıkıntı içerisinde olmak, çocuklukta yaşadığınız cinsel ya da sözel, fiziksel tacizler ya da ihmal edilmeniz, ihmal edilmiş bir çocuk olmanız, boşanmak, tabii ki bu da çok önemli bir faktör çünkü hayat değişikliğini getiriyor bize. Ya da işte kadınlar için doğum sonrası depresyon dediğimiz bir dönem vardır. Çocuk sahibi olmak, bu süreci nasıl yöneteceğini bilememe ve bundan kaynaklı kendini aşırı yetersiz hissedip bu duygulara kapılma gibi. Daha birçok kaynak olabilir ama temelde bu gibi sebeplerden kaynaklı kişi kendini depresyonda bulabilir. Depresyonda en önemli şey kişinin otomatik düşüncelerini bulabilmektir. Peki bu otomatik düşünce nedir? Gün içerisinde zihnimizden birçok düşünce geçebilir. Bu düşünceleri kontrol edemeyiz, akıp giderler.
Tabii ki çoğu zaman farkında dahi olamayabiliriz bu düşüncelerin. Ama burada önemli nokta bu düşünceleri fark edebilmektir. Yani kendimizi yoğun duygular içerisinde hissettiğimizde bu duygunun altındaki neden nedir? Nedensiz hiçbir şey yoktur. Mutluysak, ağlıyorsak, üzüntülüysek her şeyin bir nedeni vardır ve bundan kaynaklı bu şekilde hissediyoruzdur. Gün içerisinde sizi ne mutsuz ettiyse ya da sizin hissettiğiniz duyguları ne tetiklediyse bunu bulmak üzerine odaklanmanız gerekiyor. Bunun için de kendinize açıkça sormak ve zihninizdeki düşüncelere ulaşmaya çalışmak gerekiyor. Örneğin, e, üzüldünüz, oturup ağlıyorsunuz. Ben neden ağlıyorum? Ne oldu? Ne düşündüm? Aklımdan ne geçti de ağlıyorum? Yani hiçbir şey geçmedi, hiçbir şey yoktu, öylesine bir anda oldu değil aslında. Mutlaka bir düşünce geçti, bu sizi tetikledi. Fakat siz bunun farkında değilsiniz. Çünkü o an otomatik olduğu için bu süreç sizi fark ettirmeden bu duyguya sokar ve siz sadece duyguyu yaşıyor gibi hissedersiniz. Ama burada önemli olan düşüncedir. Çünkü sistem şu şekilde işler. Bir düşüncemiz vardır. Bu düşüncemiz bizim duygularımızı harekete geçirir ve duygularımızın sonucunda da bir davranışta bulunuruz. Herkesin her olaya farklı tepki vermesi de aslında bu yöntemden gelişir. Yani kişinin düşüncesi farklıysa duygusu da farklı olur. Buna yönelik davranışı da farklı olabilir. Sizden isteğim bu düşünceleri fark edebilmek, arkasında neler olabileceğini ya da neler olduğunu net olarak ortaya çıkarabilmeniz. Şimdi depresyondaki ya da sağlıklı bir duygu durum içerisindeki olmayan insanların düşünce hataları vardır. Bu hatalar bizlerin daha kötü şekilde duygular hissetmesine neden olurlar ve bundan kaynaklı da kendimizi daha kötü hissederiz. Yani var olan durumu felaketleştirirler aslında. Örneğin bu düşünce hatalarından birisi felaketleştirmedir. Yani var olan bir durum vardır. Öldüm, bittim, mahvoldum, bu iş bir daha olmayacak, bir daha bunun üstesinden gelemeyeceğim gibi yorumlar yapar. Örneğin bir ödev yapıyordur, bir kısmında yanlışlık yapmıştır. Tamam, bitti artık, bu ödevi çöpe atmalıyım, bu ödev çok kötü oldu, ben bundan zaten kötü alacağım diye durumu daha da kötü hale getirebilir ya da daha da kötüymüş gibi lanse edebilir. Bir diğer düşünce hatası zihin okumadır. Örneğin kişi bir olay yaşar ve karşı tarafın düşüncelerini okuyabildiğini varsayar. Ben biliyorum o benim hakkımda böyle düşündü. Ben biliyorum o benim hakkımda böyle şeyler hissetti gibi düşünceler aslında karşı tarafın zihnini okuduğumuzu gösterir. Biz bunların hiçbirini yapabilme yeteneğine sahip değiliz. Karşı tarafın zihnini okuyamayız. Örneğin bir arkadaşımız bizi aramadı, işte seni şu saatte arayacağım dedi ve aramadı. Aramadığında o anda arkadaşımızın zihnini okumaya yönelirsek kendimizi daha kötü hissederiz. Şöyle diyebiliriz eğer zihin okuma yapıyorsak. Biliyorum işte benimle konuşmak istemiyor, o yüzden beni aramıyor. Biliyorum beni sevmiyor, işte sırf geçiştirmek için tamam ararım dedi ama aramıyor. Şimdi burada karşı tarafın ne yaşadığını, nasıl bir durum içerisinde olduğunu bilmediğimiz için yanlış yorumlar yapıp kendimizi daha değersiz, daha kötü hissedebiliriz. O yüzden durumların gerçeğinin ne olduğunu bilmeden Bu tarz yapılan yanlış yorumlamalar bizlerin depresyonunu daha da arttırabilir. Kötü düşüncelerle birlikte daha yoğun ve daha kötü düşüncelere girebiliriz. Bir diğer ifade de melimalı ifadeleri. Sürekli her şeyde melimalı ifadeleri kurduğumuzda bir zorunluluk hissederiz. Kendimizi ona göre yapmaya çalışırız. İşte öyle yapmamalıydım, böyle olmamalıydı, şöyle olmamalıydı gibi sürekli geçmişte kalabiliriz ya da sürekli şöyle yapmalıyım, böyle olmalı, bu olursa daha iyi olur gibi gelecek kaygısını da taşıyabiliriz. O yüzden bizim istediğimiz sürekli melimalı ifadeler kurmaktan da kaçınmaktır. Bu ifadeleri kurduğumuzu fark ettiğimizde bir düşünce hatası yaptığımızı fark edip buna yönelik davranışımızı veya düşüncemizi değiştirmeliyiz. Sondaki diğer düşünce hatalarından şöyle bir durumda mevcuttur. Duygusal çıkarsama. Yani bir duygu durum hissederiz. Şimdi depresyonda olan insanlar zaten olumsuz duygu durum hissettiği için hep bu duygu durumu baz alarak bir duygusal çıkarsama yaparlar. Yani ben kötü hissediyorum, işte rahat hissetmiyorum kendimi, duygusal olarak çok kötü hissediyorum ve bir olay yaşadığımda ben bununla ilgili kötü bir duygusal çıkarsama yaparım. Yani biliyorum işte bu olmayacak, bir felaket olacak. Örneğin bir işe başladığımızda ya ben biliyorum bu iş başarılı olmayacak, ben eminim, hislerim bana onu söylüyor. Hislerim bana bu işin iyi gitmeyeceğini söylüyor. Aslında böyle bir şey yok. Hatta bunun belki tersine kanıtlar bile olabilir. O başladığımız işte ilerleme gösteriyoruzdur, bir şekilde ufak da olsa karşılığını alıyoruzdur. Ama duygusal olarak zaten kötü hissettiğimiz için bu kötü hisleri alıp sanki o iş olmayacakmış gibi, birileri bize bir şey söylüyormuş gibi hissederiz. Yani ben biliyordum zaten öyle olmayacağını. O yüzden de bunun için çok uğraşmaya gerek yok deyip kestirip atabiliyoruz duygusal çıkarsama yaptığımızda. Bir diğeri kişiselleştirme. Eğer bir olay olduğunda bu olayı hep kendimiz üzerine alırsak depresyonumuz daha da tetiklenir. Örneğin işte arkadaşımız, şöyle diyelim, sınıf içerisinde depresyonda olduğumuz için kimseyle iletişim kurmuyoruz. Arkadaşlarımızla iletişimimiz kötü ve orada sandalyede bizim çantamız duruyor. Çantayı alıp birisi de aşağı tarafa koymuş, yerimize de başka birisi oturmuş. Şimdi biz bunu kişiselleştirip şöyle diyebiliriz. Beni sevmedikleri için çantamı yere attılar, beni sevmedikleri için oraya başkasını oturtturdular. Ama bu gerçekte böyle olmayabilir. O kişinin arkadaşı o an için onunla konuşmak için gelmiştir. Çantayı da oturmak için yere koymuştur ya da başka bir yere koymuştur gibi. Yani bizimle alakalı olmayan olayları kişiselleştirerek hep bize bağlarsak ya da diyelim ki işte partnerimiz kendini kötü hissediyor. Ya evet benle ilgili bir şey, kesin ben onu mutsuz hissettirdim, kesin ben onu bir şey yaptım deyip kendimize bu olayın kişiselleştirmesini bağlarsak kendimizi daha kötü hissederiz. Ya da seçici filtreleme dediğimiz bir durum vardır. Bu da şu şekilde olur. Bir kişi bir olay yaşar. Bu olaydaki yüzde doksan beş güzelse bile bunları çöpe atar, o yüzde beş kötü olanı alır. Görüyor musun? Günümüz berbat geçti. Yani şöyle düşünelim, pikniğe gidiyorlar, her şey çok güzel oluyor. Tam kalkacakken ya da işte gün içerisinde arılar geliyor, işte tatlılarını yiyemiyorlar vesaire, böyle bir sıkıntı oluyor. Ama onun dışında güzel oyun oynamışlar, güzel şekilde vakit geçirmişler, keyif almış aslında yaptığı durumdan. Ama aklında kalan tek şey, görüyor musun? Arılar geldi, piknik mahvoldu. İşte berbat bir piknikti ya, arılar geldi, bütün her şeyimizi rezil etti, bütün günümü mahvetti diyebiliriz. Ya da bunu başarı konusunda da yapabiliriz. Gerçekten güzel notlar alıyoruzdur. Bir derste sıkıntımız vardır ve diğerlerine göre daha düşük notlar alıyoruzdur. Ben başarısız bir öğrenciyim, bu dersi bile yapamıyorum deyip bu şekilde kendimizi ketleyebiliriz. Peki depresyondan çıkmak için bu düşüncelerimizi nasıl değiştireceğiz? Şimdi bununla ilgili mutlaka yazarak yapmanız gerekiyor. Bunu yani yazmadan, bir kağıda, bir belgeye dökmeden zihninizden yaptığınızda çok işe yaramayabilir. Mutlaka yazılarak yapılması gerekiyor. Bir A dört kağıdı alıyoruz. A dört kağıdına tarih atıyoruz, olay yazıyoruz, hislerimizi yazıyoruz. Daha sonra otomatik düşüncemizi yazıyoruz. Daha sonra yaptığımız bu düşünce, düşünce hataları başlığını atıyoruz. Yani böyle yan yana yazıyoruz. İşte olay nedir, duygu durumumuz nedir, otomatik düşüncemiz nedir, düşünce hatalarımız nedir ve düşünce hatalarımıza alternatif düşünce ne olabilir kısmına bakıyoruz. Daha sonrasında buna uygun bir kanıt bulmaya çalışıyoruz. Sonrasında da ne hissediyorsak, yeni duygu durumumuz neyse bunu yazıyoruz. Burada bir örnek verebilirim. Örneğin bir Eylül olsun. Bugün bir Eylül. bir Eylül tarihinde bir olay yaşadım. Tarihi yazdım. Yan tarafa geçtim. Yaşadığım olay neydi? Hiçbir yorum katmadan olayı yazıyorum. Arkadaşlarım beni yemeğe çağırmamış olsun. Arkadaşlarımın fotoğrafını Instagram'da görmüş olayım. Instagram'da arkadaşlarımı gördüm. Beni yemeğe çağırmamışlar ama toplanmışlar. Bununla ilgili ne hissettim? Üzüldüm, kızdım, öfkeli hissettim. Otomatik düşüncem neydi? Beni sevmiyorlar, beni yemeğe çağırmamışlar. O zaman burada ben nasıl bir hata yapmış olurum? Duygusal çıkarsam ama zihin okuma. Yani ben işte beni sevmediklerini düşünüyorum ve bundan kaynaklı da işte beni sevmediği için çağırmadığını düşünüyorum. Hem onların zihnini okuyorum hem de beni sevmediklerini duygusal olarak çıkarsıyorum buradan. Yani böyle bir durum olmasa dahi. Peki buradaki otomatik düşüncem ne olmuş oluyor? Beni sevmeyip beni yemeğe çağırmamış olmaları oluyor. Bundan sonraki diğer adımda ne yapıyorum ben? Hatalarımı yazıyorum. Hatalarımı yazdıktan sonra, bu düşünce hatalarımı yazdıktan sonra alternatif olarak ne olabilirdi? Yani burada ne düşünebilirdim? Başka bir düşüncem ne olabilirdi? Bu otomatik düşüncenin dışında gerçekçi bir düşünce ne olabilirdi kısmına geldiğimde beni arayıp bana ulaşamamış olabilirler diye yazıyorum.
Daha sonrasında buna gerçekçi kanıt olarak bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Beni daha öncelerinde hep yemeğe çağırırlardı. Benimle birlikte olmaktan keyif alıyorlar. Zaten sürekli de görüşüyoruz. Telefonda da konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz da benimle ilgili bir sorunları yok ki bunları beraber yapabiliyoruz demek bir kanıt olmuş oluyor. Bundan sonra da yeni duygum ne olabilir bunlara rağmen? Yine üzüntü duyarım, yine kızgınlık duyarım ama daha az. Yani önceki kadar yüzde seksen doksan oranında değil de belki elli altmış oranına düşmüş olur. Buradaki hatamı, düşünce hatamı gördüğüm için de şöyle bir karar almam. Bir daha arkadaşlarımla asla konuşmayacağım. Onlar beni sevmiyor zaten, benimle görüşmek istemiyor gibi bir ifade takınmak yerine bir sonraki buluşma için arkadaşlarıma ben teklif edebilirim. Ya da beni bir sonraki buluşmada çağırdıklarında seve seve giderim. Çünkü onlarla olmaktan keyif alıyorum. Düşünce hatam yüzünden herkesten kendimi soyutlamama gerek yok. Ya da bununla ilgili başka bir örnek de yapabiliriz sizinle birlikte. Partner ara-, partnerler arasında da böyle bir durum olabilir. Örneğin ne olabilir? Partnerimizde bir sıkıntı düşünelim. Ne yaşamış olabiliriz? E, tartışmak olsun. Partnerimizle bir konuda tartıştık. Yazıyoruz tarihi. beş Eylül iki bin yirmi, e, yirmi iki, her neyse tarih önemli değil. Tarihinizi yazıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki partnerimle çok kötü şekilde tartıştık. Bununla ilgili ne hissediyorum? Kendimi üzülmüş ve kırgın hissediyorum. Daha sonra otomatik düşüncemle partnerim beni sevmediği için biz sürekli tartışıyoruz, birbirimizi hiç sevmiyoruz. Peki bununla ilgili burada benim yaptığım düşünce hataları ne olabilir? Birbirimizi hiç sevmiyoruz dediğim için ya hep ya hiççi düşünme tarzında bir düşünce hatası yapmış olabilirim. Partnerimin beni sevmediğini düşünmek onun zihnini okuduğumu gösterir. Ve aynı zamanda kendi üzüntü duygumdan bir çıkarsama yapıp beni sevmediğini düşündüğüm için burada duygusal çıkarsama kısmını da yapmış olurum. Ve benim otomatik düşüncemin devam ettiği hatalar bunlar olmuş olur. Yani o kurduğum otomatik düşüncedeki cümledeki bütün her şey benim buradaki yaptığım hataların hepsini gösterir. Daha sonra buna yönelik yeni düşüncem ne olabilirdi? Partnerimle tartışıyoruz. Demek ki çözemediğimiz bir konu var ve bu konuda tartışıyoruz. Peki bunu destekleyen kanıtlar ne olabilirdi bu çözemediğimiz konuyla ilgili tartışmamız? Daha önce de tartıştık fakat hiçbiri ayrılıkla sonuçlanmadı. Daha önce de anlaşamadığımız birçok konu oldu. Daha önce de şöyle oldu. Partnerim beni sevmeseydi ilişkiyi bitirebilirdik ya da ben onu sevmeseydim bu ilişkiyi bitirmek için çaba harcardık ve bitirebilirdik gibi. Daha gerçekçi nedenler belirliyoruz. Daha sonraki duygumuza bakıyoruz. Tabii ki yine üzüntü, yine kızgınlık veya kırgınlık var ama daha az. Yani burada bu düşünce hatalarımızı bulduğumuzda tekrar gidip partnerimizle yeni bir tartışmaya girmeyiz. Yaptığımız düşünce hatalarını görüp daha sonrasında onunla daha ılımlı şekilde iletişim kurmaya çalışabiliriz. Bu da bizim hem depresyona girmemizi hem de problemleri yanlış şekilde çözmemizi önler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ihtiyacı olabileceğini düşündüğünüz kişilere göndermeyi unutmayalım.